Merhaba arkadaşlar. Bugün şarkı videosu yapacağız. Evet. Evet. Gözükmüyor arkadaşlar. Aşağıda yorumlara yazar kankim. Evet videomuza başlayalım. Şarkı videomuz. Hadi. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gel, sege, sege. Gel bakayım buraya yine geldik mekana hadi bakalım Yasin <laughs> Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu <laughs> zolların nektan <laughs> Her an dönebilir devran Kervan bu gece de kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların Sataşabilirim sana bu gece Arıyorsa kaçma sapıtıyoruz iyice Don. Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak hadi evime Dolaşıyor şehri yedi makina Sarılırken dikkate et canoların eline Kapatıyorum suratımı kayıta Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar de Yine bir çözüme varamadık zaten Evimiz kira buna yetiyoruz anca Beni sal önümü göre bir birader Ölüme alışamadım deniyorum hala yeah. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastı. Yakaladı kartel işimizi çözüyor bir tabanca ve maske Başarırsam belki benle gururlanır anne Brrr. Her an dönebilir devran Brrr. Kervan bu gecede kervan Brrr. Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zolların Her an dönebilir devran Brrr. Kervan bu gecede kervan Brrr. Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zolların Bunu al yeni gönder Deixe-me helicóptero. kere dedi amca Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda Alkol bir yanda kurusu elimde Gümüş dişimde altın cebimde Üzerim ben seni hemen sevinme Soğuyorum mücadele olmadan işte Varsa işte bir hayır Güzelim bu geceyi benim için ayır Bize gel yakından tanı makinayı Ya da git kapsın paralı bir ayı Ne yapsın herkes yolunda Günü hatırlamam gece sonunda Hatun Porsche ben direksiyonundayım Yavaş olamam vites sonunda Dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim yediriyordu zoların aktan. Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim yediriyordu zoların ayıptan